Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnanılmaz bir etek yapımını göstereceğim. Çünkü küçük bedenlerden büyük bedenlere kadar herkese olan bir etek. Yani otuz sekiz bedenden elli dört bedene kadar herkes bu eteği yapıp giyebilir. Ayrıca çok kolay pratik şeklini göstereceğim. Ölçüsüz yapacağım arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçelim. Kumaşım viskon kumaş. Kumaşımın boyu dokuma kenarının olduğu yer bu kısım bir metre arkadaşlar. Eni ise bir buçuk metre. Yani kumaşım çiftten. Kumaşınızı çiftten alın. Boyunu ise şöyle ayarlıyoruz. Sizin giydiğiniz eteğin boyu kaç santimse ona yirmi santim ekliyorsunuz. on santim lastik payına gidiyor arkadaşlar buradaki. Diğer on santimse göbek kaldırdığı için bolluk payına gidiyor. Yani eteğimiz bu sayede kısa olmuyor. Benim etek boyum seksen santim olduğu için bir metre aldım. Eğer etek boyunuz doksan santimse bir metre on santim alın kumaşınızı. Şimdi ilk olarak kumaşımı tersinden ikiye katlıyorum. Daha sonra tekrar ikiye katlıyorum. Yani kumaşımı dörde katlamış oldum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Burada kumaş katı oldu arkadaşlar. Bu kısım dokuma kenarının olduğu yer açık. Dokuma kenarının olduğu yerden yana doğru bir santim işaret alıp çiziyorum. Bu çizdiğim yerden kesiyorum hemen. Daha sonra bel kısmı düz değilse burayı kesip düzleyin arkadaşlar. Benim düz olduğu için kesmeyeceğim. Etek ucu eğik, etek ucundaki eğikliği düzeltiyorum. Evet, kesim işlemini tamamladım. Bu kadar kolay. Dörde katladığım kumaşın ilk iki katını açıyorum arkadaşlar. Yani şu an eteğim iki katlı. Ve bu şekilde kaldırmadan tersinden dikeceğim. Yan kısımları bir santimden parmağımla gösterdiğim gibi dikiyorum. Daha sonra lastik dikimine geçeceğim ve lastik dikiminin çok kolay bir yöntemini göstereceğim.
Eteğin yan kısımlarını diktim. Şimdi düzüne çeviriyorum. Lastiği takacağım. Videonun burasına kadar bütün bedenler yaptığım ölçülere göre aynı işlemleri tekrarlayabilir. Sadece burada farklılık var. Çünkü herkes kendi bel ölçüsüne göre lastiğini kesmeli. Lastiği nasıl kesiyoruz? Kendi bel ölçümüzü ölçüyoruz. Önce belinizin çevresini ölçün. Benim yapacağım eteğin bel çevresi yüz yirmi santim. yüz yirmi santimden on santim eksik keseceğim lastiği. Yani yüz on santimden lastiğimi keseceğim. Siz de kendi bel ölçünüzden on santim lastiğinizi eksik kesin. Şimdi kestiğimiz lastiği eteğimize takalım. Eteğin bel kısmını tersine doğru bu şekilde katlıyorum. Yaklaşık yarım santim kadar boşluk kalmalı. Katladığım yerin dibinden bu şekilde bütün belin çevresini dikiyorum. Şu kadar bir açıklık bırakıyorum. Lastiğimi bu kısımdan geçireceğim. Parçanın dibinden bu şekilde diktim. Ve şurada bir boşluk bıraktım. Buradan lastiği geçireceğim. Lastiği geçirdim. Geçirdikten sonra bu kısımları üst üste getiriyorum. Yarım santimden burayı dikiyorum. Lastiği buradan diktikten sonra içine yerleştiriyorum tekrar. Böyle kapatacağım burayı. Daha sonra şu kısmı dikerek burayı kapatıyorum.
Bu şekilde kapattım ve lastiğim tamamen bitti. Şimdi lastiğin dönme yapmaması için lastiğin ortasından lastiği çekerek dikiyorum. Ve lastiğim bu şekilde bitti arkadaşlar. Üstteki dikişi de tamamladım. Lastikli pratik eteğimiz bitti arkadaşlar. Çok güzel bir etek oldu. Lastiği de gayet rahat ve güzel oldu. Temiz oldu. Ben elli iki beden yaptım. Siz küçük bedenlerde, büyük bedenlerde yapabilirsiniz. Yalnız bel çevresi yüz yirmi santim olana kadar yapın. Bel çevresi yüz yirmiden büyük olanlar bu eteği yapmasın. Siz de çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.